Bu ülkede bir yılda 472 kadın öldüyse soruyoruz. Bu İçişleri Bakanlığı ne işe yarar arkadaşlar? Bizim güvenliğimizi sağlamayacaksa ne yapıyor bu İçişleri Bakanı? Cevap versinler bize, ne yapıyorlar? Eğer ki koltuklarında, makamlarında oturmaksa tek dertleri, onlara kötü bir haberimiz var. O koltukları da, o makamları da başlarına yıkacağız onların başlarına. Evet sevgili dostlar, söylenecek çok şey var. Bu ülkede kapıyı açtığı için öldürüldü diyen İçişleri Bakanı. Bu yıl en fazla kadın aile içinde öldürülmüşken aile yılı ilan eden Aile Bakanı. Bu yıl kadınlar en fazla boşanmak istedikleri kişi tarafından öldürülürken kadınlarla katilleri arabuluculuk masasında baş başa oturtmak isteyen Adalet Bakanı. Sesleniyoruz size. Suçlu sizsiniz. Sorumlu sizsiniz. Bu ülkede ölen her kadının hesabını sizden soracağız. Ve mücadelemiz siz bu ülkeden yıkılıp gidene kadar devam edecek. Durmayacağız ve yılmayacağız. Sözümüz olsun. İkbal'e, Ayşenur'a, Dilara'ya, Dilek ablamıza hepsinin hesabını soracağız. Bu ülkede kadınların ölmediği, bu ülkede kadınların eşit ve özgür yaşayacağı bir ülkeyi mutlaka ama mutlaka kuracağız. Her gün öldürüldüğümüz bu düzeni başınıza yıkacağız.